Ay, ilk olarak şurabı tortur atalım. <laughs> Aa, bakın bakın. Ay ne cici bir şeysin sen. Ay. Ay benim saçımı çekmesene ya. Ne yaptığını zannediyorsun sen? Hey, kaplumbağa saçıma yapıştı. <laughs> Ay, banyo yapmam gerekiyor. Ama canım hiç banyo yapmak istemiyor. <laughs> Banyo yapmayı siz de benim gibi sevmiyor musunuz? <laughs> Of, ne yapsam? Eğlenceli hale getirmek için şöyle güzel bir kaplumbağam var. Bakın böyle bir de robot hortum. <laughs> Kaplumbağam yine var. Nasıl? Güzel, beğendiniz mi kaplumbağalarımı? Siz de benim gibi banyo yapmayı sevmiyorsanız böyle eğlenceli hale getirebilirsiniz. <laughs> Hadi bakalım. Bugün banyo günü. Saçlarım porsuk porsuk. Ay, çok kötü görünüyor değil mi saçlarım? Ay, güzelce yıkayıp kremlemem lazım bu saçlarımı. <laughs> Bakın böyle nasıl güzel kanatlarını çırpıyor. Ay, ne sevimli bir kaplumbağasın sen. Bakın burada da biraz daha büyük kaplumbağam var. Bunlar annesi ve kızı. <laughs> Ay, bugün banyoda çok eğleneceğim. <laughs> Ay, bu suyu görünce hiç de suyun içine giresim yok. Önce acaba kaplumbağalarımı mı atsam? Ha? Bence öyle yapalım. Aa. Ay, yakalayın şunu, yakalayın, yakalayın. Çok güzel. Ay bunlar böyle suyun içinde yüzdükçe benim de banyoya giresim geliyor. Ay, ilk olarak şurabı tortur atalım. <laughs> Aa, bakın bakın. Ay ne cici bir şeysin sen. Ay, ay bekle. Ay bekle, önce ben geliyorum. Hop. Ay. <laughs> Ay hava, su da çok sıcakmış. Ay dışarıda hava hiç sıcak değil ama su sıcacık. Oh. Ay ay kaplumbağanla da yüzmesi çok güzel. <laughs> Ay, ay yüzüme dokunuyor. Ay gıdıklıyor bu beni. Ay yapma ya, yapma. Ay. <laughs> Oh. Banyo yapacağım. Mis gibi kız olacağım. Ben çok cici temiz bir kızım. <laughs> Kaplumbağama bakın. Aa. Ay. Ay. Önce birazcık keyif yapalım birlikte. <laughs> Hadi sen de gel, sen de. Ha? Ay şunlara bakın şunlara. Ay ay ay. Bak bak bak. Kendi arkadaşının yanına gidiyor, beni yalnız bırakıyor. Ay ay. <laughs> Ama ne güzel. Kaplumbağalarla banyo yapmak ne güzelmiş. <laughs> Aa, bu daha hızlı yüzüyor. Aa, çok güzel. Oh, burası deniz gibi oldu. Ay tacım da düştü. Oh, saçlarım pırıl pırıl olacak. Hadi şimdi banyomuza köpük dökelim mi? Ha?
Aa, aa, ay, çok güzel. Beni gıdıklıyor bunlar. <laughs> Ay, ay bacaklarımı yiyor, bacaklarımı yiyor. <laughs> Ay, ay çok eğleniyorum çok. Siz de benim gibi böyle banyonuzu eğlence, eğlenceli hale getirebilirsiniz. <laughs> Ördekleriniz olabilir mesela. Ha? Ben bugün kaplumbağalarla birlikte yüzmeyi seçtim. <laughs> Bana bu yüzme gibi geldi. Banyodan daha eğlenceli bakın. <laughs> Aa, küvetin içinde keyif yapıyorum kaplumbağalarla. <laughs> Ay şimdi bakın arkadaşlar, suyun aktığı yerde bekliyorum ve buraya şöyle köpükleri döküyorum. <laughs> Olacakları izleyin. Ay köpük köpük olacak şimdi burası. Suyun aktığı yere atarsanız daha çok köpürür. <laughs> Aa, sıcacık suda banyo yapmak çok güzel. Aa, aa, kaplumbağalarımla birlikte çok eğleniyorum. Aa, banyo yapmak gayet eğlenceli. <laughs> Aa, ay, ay benim saçımı çekmesene ya. Ne yaptığını zannediyorsun sen? Hey, kaplumbağa saçıma yapıştı. <laughs> Ay bırak beni. Ay bırak beni. Ay, ay, ay deli midir nedir ya, saçıma yapıştı. Ay, ay ben şu büyük kaplumbağayı çok da sevmedim sanki. Ay korkuttu beni. Ay bu köpüklerin içinde kaybolmasın, yanağıma da yapışmış. Ay benim güzel kaplumbağacım, gel gel. Gel korkma, ben senin yanındayım. Ay nereye gitti bu? Hı? Neredesin? Ay neredesin sen? Ay minik kaplumbağan kayboldu. Suyun içinde kayboldu. Hah, buldum. Seni yakaladım. Tatlış. <laughs> Korkma korkma, ben buradayım. Oh, şimdi saçlarımı güzel bir köpükleyeyim. Sonra güzel bir kremleyeyim. Porsuk saçlarından kurtulmam lazım. Ha? Cici bir maya olacağım ben. Siz de böyle benim gibi banyonuzu eğlenceli hale getirebilirsiniz. Aa, saçlarımı yıkadım, kremledim, güzelce banyomu yaptım. Oo, şimdi kaplumbağalarımla oyunuma devam ediyorum. <laughs> Hadi bakalım siz de benim gibi banyo. Temiz çocuk olun, mis kokulu çocuk olun, akıllı çocuk olun, tamam mı? <laughs> Bu videom bu kadar. Sakın videomu beğenmeyi de unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Beni yalnız bırakmayın. Hop. Ay, ay ne oldu bana? Hoşçakalın.